Tedirgin oluyor şimdi bunu yatağından çıkartınca.
Şey Mart ayı ya, o yüzden. Ben de şey yapıyorum. Çocuğumun bir problemi yok.
İşte şu anki haline geliyor ya, bu anki geliyor. Yani şırıl şırıl kan şey yapıldı. Güzel işte yaptı ya.
Kedilerin tüy dökmesiyle alakalı aslında bir sürü sebep var. Döküldüğü zaman altı kel kalıyor mu? Ona bakmak lazım. Öyle bir durum varsa onun bir veteriner hekim tarafından muayene edilmesi lazım. Ama normalde rutinde olan özellikle Mart-Nisan aylarında başlayan ya da Eylül-Kasım aylarında, Kasım-Eylül arasında başlayan normal olması gereken tüy dökülmesi de var. Bu tüy dökülmeleri mevsimsel tüy dökülmeleri. Normal insanların saçlarının, sakallarının ömrünün bitince nasıl dökülüyorsa bunların da ömrü bitince dökülüyor tekrar. Yani her şey güzelse bile kediler tüy dökebiliyor. Normaldir. Tüy dökülmesinin önüne geçilmesi için ilk önce mamamızın kedimize uygun olması lazım. Her mama her kedi için uygun değildir. Persiyan, ondan sonra Himalaya, yani bunların kendi özel mamaları var. Onlara geçilebilir. Bebekken kullanılan mamalar farklı. O zaman çünkü ihtiyaçları çok çok farklı oluyor. Bazı kediler bazı vitaminlerden yetersiz. Ona uygun mamalar verilmesi lazım. O tarz mamaların kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Tüy dökülme ilacı bulunur. Öyle bir şey yoktur yani, öyle söyleyeyim. Tüy dökülme ilacı diye bir madde olmaz. Tüy dökümüne etkisini azaltan ilaçlar olabilir. Onlar da içinde B1, B6 vitamini, çinko, bakır olabilen, yani tüy kalitesini arttıracak ürünlerdir. Kediden hastalık bulaşacağına dair söylentiler var. Aslında bunun da önlemi çok kolay. Mezba atıklarıyla kedilerimizin, köpeklerin beslenilmemesi lazım. O tarz beslemeler yapılmaması lazım. Kediye rutin olarak bakımlar yapıldığı zaman herhangi bir problem çıkması mümkün değildir. Hatta bizlerden çok çok daha sağlıklı olurlar, öyle söyleyeyim. Kediler gerçekten çok temizdir bu konuda.
Yani şırıl şırıl kan şey yapıldı. Güzel işte yaptı ya.
Yapıyordu. İlk başta tepkili, sonra alışınca şey yaptı.